Günaydın dostlar.
Morning.
Good morning. Bugün cumartesi ama ayın kaçı bilmiyorum. Altıncı gün arkadaşlar. Şimdi hızlıca Samos'tan ayrılıyoruz Allah nasip ederse. Hava kaldı gibi. Solugan mutlaka olacaktır. Yani dört gündür beş gündür çok ağır rüzgar vardı. Onun soluganı olacaktır. Şimdi inşallah kendi sularımıza geçeceğiz. Ee, Sığacık Körfezi tarafına geçeceğiz. Aslında biz amacımız gelirken diğer adaları gezmekti. Ama bir hafta tatilimiz kaldı. Artık bugün geçsek ne zaman döneceğiz? O yüzden kendi sularımız da bizim harika. Ee, Doğanbeyli Körfezi'ne sıcak suya koyuna gidersek aşağı yukarı üç saat gibi bir süre. üç üç buçuk saat. Direkt Sığacık'a gidersek, e, gerçi suyumuzu falan doldurduk ama ikmal ihtiyacı hissedersek de orası da beş buçuk altı saat sürecek. E, normalde bir saat fazla söylüyorum. O nedeni de karşıdan solugan gelecektir. Hafif dalga gelecektir. E, kalkalı bir saat oldu. Tekneyi neta etmeye uğraşıyoruz. Buradan ayrılma manevrası biraz e, şey olacak. Kolay olmayacak yani. Bir sürü halat çektim çünkü kaç gündür fırtınadan korunmak için. Tekneyi e, iskeleye sürtmeden ayrılmak için bir sürü önlem aldık yine. Aramızda konuştuk nasıl ayrılacağımızı. Ayrılalım, yolda yine konuşuruz.
Günaydın. Artık ayrılıyoruz Kokari'den. Çok güzel bir beş gün geçirdik burada. İnsanlarla çok güzel dostluklarımız oldu.
Elveda Kokari. Yine görüşeceğiz inşallah.
Elveda Kokari. <laughs>
Elveda dostlar. Mikail abi.
Kiryakos.
Kiryakos. Monalis.
Agapi.
Agapi. Sağ olsunlar, çok yardımcı oldular bize. Ağır solugan var.
Aman.
Rüzgardan bir çıkalım, biraz daha azalabilir.
Hayırlısıyla, selametle. Güzel bir yolculuk olur inşallah. Olacak.
Dalgalara bak. <laughs>
Ee, olacaktı yani.
Evet, kaç gündür fırtına var.
Aynen. Buranın girişi hep böyle yapıyor zaten ya. Onun da aynen.
Sığlık ya burası. Direkt yüz elli iki yüz metre, üç yüz metreden sığlaşıyor. E kaç gündür de fırtına var, onun soluganı olacak illa.
Olacak olacak. Beklediğim şey yani bu.
Evet arkadaşlar. Soluganlardan hoplaya zıplaya gitmeye çalışıyoruz. Bakın halimize. Zor bir ayrılma manevrası oldu bizim için.
Ee, hava Allah'tan rüzgar yok. Ama kaç gündür halatları açmaz halatlar falan da atmıştım. Balon usturmaçayı çöpe attık arkadaşlar. Mikail abinin getirdiği parçalandı artık yani, düşünün. Nasıl geçti Aylin Hatun?
Çok güzeldi.
Ha?
Harika bir beş gün geçirdik.
Sıkı sıkı tutunuyorsun.
Tutunuyorum çünkü sallıyorum. <laughs>
Evet, solugan çok. Fırtınanın kalıntıları bunlar.
Evet.
Ee, şu anda elli metrelere falan çıktık. Birazdan zaten iki yüz üç yüz metrelere, dört yüz metrelere kadar gideceğiz. Sığdan çıktık. Çıktıkça derin noktalara doğru gel, gittikçe azalıyor işte.
Evet.
Bunu net bir şekilde hissediyoruz ama olacak bu solugan yani. Kaç gündür çok esti.
Beş gündür esiyor.
Onun kalıntıları olacak. Evet. Güzel geçti.
Selametle inşallah.
Güzel geçti. Çok mutlu olduk. İşte teknemizi korumak için çok mücadele de verdik. Yani bazı geceler, her gece hatta kalktım. Üçlerde, dörtlerde yine kontrollerimi yaptım. Bu gerekiyor arkadaşlar. Denizciliğin bir şeyi bu. Tekne ana unsur. İyi bakmamız gerekiyor ona. Ama çok şükür buradaki Yunan dostlarımızla da, onların desteğiyle de keyifli bir şekilde geçirdik. Şimdi kendi kıyılarımıza gidiyoruz. Cennet kıyılarımız var bizim de. Bir haftada oralarda takılacağız. İnşallah sizlere de aktaracağız. Keyfimiz, moralimiz iyi olduğu sürece çekim yapacağız. Ki moralimiz de hep iyi Allah'a şükür. Görüşürüz da bir çay içelim. Bir yola odaklanalım. Kocaman bir Yunan sahil güvenliği yaklaşık beş yüz metre ötemizde. Savaş gemisi. Tam sınırda. Şu anda Yunan sularının son artık bir mil falan kaldı. Onlar da sınırda kontrol yapıyorlar herhalde. Biz şimdi bir mil sonra Yunan sularından çıkınca Yunan bayrağını çıkartacağız arkadaşlar. Yine her zaman söylediğimiz gibi kanunlara saygılı davranacağız. Bayrağını asacağız onların kendi sularındayken ama kendi sularımıza geçer geçmez de çıkartacağız tabii ki. Ee, her zamanki gibi yine oltamız suda değil. Yani bunların hepsini suç olarak size adam söyleyebilir. Şu anda biz zararsız geçiş yapıyor görünüyoruz yani. Kokari'de kaldık. Aslında e, bizim Samos'a gideceğimiz Tam net değil de havaya göre belki şeyde kalırız diyorduk değil mi? Sıcak suda Doğanbeyli'de kalırız diyorduk.
Evet.
Yani e, kesin bir şey yoktu Samos'a gideceğimize dair. Ondan sonra e, şimdi girdik Kokari'ye. Oradan dedik ki e, Karlovasya'ya gideriz dedik artık, değil mi Aylin?
Evet.
Karlovasya'dan giriş yaparız dedik ama hava hep fırtınaydı. Bir metre bile açılamadık. Dolayısıyla giriş yapamadık. Yani e, bu durumda ne olur? Yarın öbür gün yakalansan orada sorun da çıkartabilirler ama havayı kendileri de görüyor. Kendileri bile çıkamadılar denize. O yüzden problem çıkartmayabilirler de yani. Biz yani oradan ayrıldık, artık problem yok. Oltamız suda değil. Ondan sonra kendimiz balığını tutmuyoruz. Ee, herhangi bir şekilde demir atmıyoruz. Bu sulardan bayrağı taktığımız sürece zararsız geçiş yapabiliriz. Hiçbir şekilde buna müdahale edemezler. Kanunsuz bir şey yapmıyoruz sonuçta. Savaş gemisiymiş o yani, sahil güvenlik değil. Savaş gemisi herhalde.
Bence iki işi de görüyor.
Yani cam da biraz şey ama bakın görebilecek misiniz orada? Gri, bayağı büyük.
Vuruyor oraya.
Böyle arkadaşlar. Gidiyoruz Allah'ın izniyle aşağı yukarı ne kadar? sekiz mil civarında kalmış. Hızımız biraz düşük. Ee, düşük dediğim işte dört nokta yedi beş nokta iki arasında, yani beş mil diyebiliriz. iki bin iki yüz devirle gidersem dört buçuk beş arası oluyor. Ben de iki bin üç yüz iki bin dört yüz devir gibi yapıyorum. Ee, o zaman beş knot'ın üstünde gidiyoruz. Yani aşağı yukarı bir buçuk saat, iki saati bulmaz. İnşallah selametle varacağız sıcak suya. Şimdi kendi sularımıza geçtiğimiz için Yunan bayrağını indirdik arkadaşlar. Artık kendi sularımızdayız. Biraz dalgalı hava. Ee, ne yapıyoruz? Tabii ki e, kaç gündür fırtına orada şey kirlendi. Temizleyeceğiz. Kaldıracağız bir dahaki sefere kullanmak üzere. Atatürk'ün evlatları olarak biz de her bayrağa saygı göstereceğiz. Biliyorsunuz İzmir'e geldiğinde önüne serilen Yunan bayrağını ezmeyi reddetmişti. Hiçbir milletin bayrağı kötü muameleyi hak etmez. Aynı şekilde kendimize yapılmasını istemediğimiz bir şeyi kimseye yapmayacağız arkadaşlar. Daha Allah'ın izniyle daha çok geleceğiz, gideceğiz. O yüzden yıkayacağız, temizleyeceğiz, kaldıracağız. Ee, bir daha asmayacağız bunu. Bir daha Yunan suların, sularına girene kadar asmayacağız.
Evet sevgili dostlar, geldik cennet ülkemize.
Aynen Doğan Bey.
Doğan Bey sıcak su koyun arkadaşlar, göstereyim şöyle size.
Koyuna, sıcak koyuna geldi.
Cennete geldik yine.
Onlar zaten biliyorlar burayı.
Daha önce Özdin abilerle gelmiştik. Tahmin ediyorum üç buçuk saat falan sürdü değil mi Aylin? Aşağı yukarı o kadar sürdü.
Muhtemelen öyle. sekize yirmi vardı konuştuğumuzda.
Evet. Şimdi bakın şöyle göstereyim arkadaşlar. Oh, güzelim koy ya. İşte bak dalgayı yedik yedik burası şey. Şurada bir koyu var. Koyuluk var. Karartı. O bir tonoz. Geçen sefer biz onu bulduk tesadüfen bağlanmıştık. Şimdi yakında demir attım onun. Ondan sonra birazdan gireceğim. Halat, tonozdan halatı geçireceğim. O sağlam bir tonoz. Geçen sefer iki tekne üstünde bağlı kalabildik. Halatı geçireceğim inşallah. Ondan sonra bu gece güvende kalacağız inşallah. Şu köşeden kaynar su çıkıyor arkadaşlar. Hatta sabah saatlerinde buharların yükseldiğini görebiliyoruz. Hala bak şu anda bile görünüyor aslında. Kaynar su çıkıyor. Bugün bu cennet gibi yerde olacağız inşallah. Bülbül sesleri eşliğinde. Kuzey esecek zaten. Burası kuzeye kapalı bir koy. Şu ormanların güzelliğine bakın ya. Burayı biz daha önce Özdin abilerle gelmiştik. Ee, havadan çekimlerini yapmıştım. Hakikaten harika bir yer. Vallahi birkaç bölüm önceydi. Bakarsınız isterseniz. Ee, invertörü bulamadım yolda. Çok dalga vardı. Çok da arayamadım. Midem bulandı içeride. Ee, dolaplarda ararken. Şey, drone'u şarj edemedim ama şimdi şarj edersem yine bir havadan çekeceğim buraları. İyi o zaman görüşürüz da.
Doğan Bey'de tonoz bulmuştuk. Hakan tonozu, halatımızı tonoza bağlamak için denize girdi. Vargel yaptın galiba.
Hı hı.
Değil mi?
Doblin yaptık.
Doblin. Çift mi yapsaydık acaba dedim.
Al ucunu.
Ver.
Tut, geliyorum ben.
Tamam canım.
Evet, gayet güzel.
Tamam mıyız?
Bitmiştir.
Tamamdır canım.
Evet arkadaşlar bakın. Usturmaça kılıfının haline bakın. Orada nasıl bir havaya maruz kaldık, neler yaşadık. Bu aslında özeti gibi. Bakın şu telli hortumların içinden geçirmiştim. Doblin yaparken vargelli halatı. Halat içinden geçmişti. yüz kere kopardı o halat. Bakın bunun telleri bile kırmış yani. Maruz kaldığı güç telleri bile kırmış. Bu böyle esneyerek de yay görevi gördü. Çok faydası oldu bize. Bu size fikir versin. Ona göre bağlandığınız yerlerde dikkat edersiniz. Bu da usturmaça kılıfımız. <laughs> Yine yola çıkarken bir termos çayımızı hazırladık. Yolda çayımızı içtik. Yani dalga da vardı. Soluganlar. Ee, kahvaltı yapamadık. Şimdi Aylin Hanım artık dedi domatesleri işleme sokmam lazım dedi. Böyle bir değişik bir yumurta kırıyor şimdi. Bakalım nasıl bir şey olacak.
Son halini göster.
Çok da acıktık. Bu bana kaptanlık yaptığım için ödül yumur- yumurtası değil mi? <laughs>
<laughs> Omlet.
Ödül omleti ama değişik bir omlet olacak. Bakalım.
Evet, evet.
Aylin Hanım yine bir harika eser daha ortaya koydu. Elinize sağlık efendim. Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun efendim. Ne demek? Ne demek? İnşallah beğenirsiniz.
Memleketteki ilk kahvaltımız bomba olacak. Ayloş yürüyüş yapalım ya. Çok güzel vallahi.
Yapalım gülüm, yapalım valla.
Botu da şişirelim.
Geçenlerde dünya turuna uğurladığımız arkadaşlarımız Özlem ve Özkan yeni video yayınlamış. Onu izliyoruz. Tavsiye ederiz arkadaşlar. Başka türlü yaşamak. YouTube ve İnstagram. Çamaşır günü mü? <laughs> Minik yuvamızda çamaşır günü arkadaşlar.
<laughs> Tabii çamaşır günü bugün. Evet evet.
Ben o...
Bugün yıkadım ben.
Evet. Ben...
Yeterince artık tişörtümüz kalmadığı için dedim bir elden geçireyim tişörtleri.
İyi yapmışsın canım. Eline sağlık.
Ne olur ne olmaz.
Ben uyumuştum iki saat, çamaşır yıkamış. Şimdi tıraş oluyorum. Ondan sonra bu ne? Bir şey çıkartmış. Tavuk.
Tavuk.
Şöyle Yunan tavuğu yedi yüz yirmi beş gram.
But.
Kaça almıştın sen bunu? üç buçuk euro mu dedin?
üç seksen beş euro.
üç seksen beş euro. İki tane but var arkadaşlar.
Hı hı.
üç seksen beş euro. Marketten alımlar değil mi? Bir de şey, Yunanların ucuz marketlerinden biriymiş.
Marketten. Hı hı. En uygun fiyatlı marketmiş.
En uygunu oymuş. üç seksen beş, dört euroya yakın arkadaşlar.
Kelli abim söyledi.
Böyle.
Bakalım.
Denize de girdin galiba sen.
Denize de girdim. Bir sürü şey yaptım sen uyurken. <sighs>
Ben vallahi iki saat uyumuşum arkadaşlar. Bayağı bir siesta şeyde kala kala, <laughs> Samos'ta kala kala. Orada yapmadık siesta, siesta burada bulaştı.
Bulaştı. Burada bulaştı. Evet.
Bu gece burada kalacağız. Ondan sonra birazdan yemeğimizi yaparız. Akşama da bir film izleriz falan.
Aynen.
Ondan sonra bu gece burada kalacağız. Yarın belki bir marinamıza geçeceğiz. üç, iki buçuk saat falan uzaklıkta. Ee, kafadan gelecek. üç saat diyelim biz ona. Bir marinamıza geçeriz. Teknemizi bir yıkarız güzelce.
Hı hı.
Suyumuzu falan doldururuz. Ondan sonra ha, eksiklerimizi bakarız, alırız.
Eksiklerimizi alırız.
Ondan sonra zaten şey fazla kalmayacağız. bir iki saatte halledeceğiz.
Fazla kalmayız.
Ondan sonra e, başka yine kuzeye kapalı bir koya gideceğiz. Yarın batı ve kuzey esecek. E, bir iki saat mesafede bir yere gideceğiz. Birkaç günde oralarda kalırız.
Aynen.
Değil mi?
Aha.
Böyle.
Yıllık izindeyiz zaten.
Evet, bir hafta yıllık izindeyiz. Ee, böyle bu haftayı da bu şekilde geçiririz.
Geçiririz.
Tamamlarız.
Aynen. Aynen canım.
Tamam. Hadi bay bay.
Uhu, ne yapıyorsun?
Bebeğim, evet şimdi çok profesyonel bir şekilde bunu ayırıyorum biliyorsun. Tabii ki ilk defa yapıyorum ama <laughs> yine de olacak.
<laughs> Olacak, olacak.
Bak bunu nasıl ayırdım? Bageti.
Aynen.
Bagetini ayırdım, sonra kemiğini çıkarttım yani.
Aferin sana canım. Vallahi kolay gelsin.
Sağ ol bebeğim.
Sanki böyle birisi öğretmiş sana.
Evet, bak kasap gibi yaptım.
Usta. <laughs> Usta.
Evet sevgili dostlar. Mükemmel bir akşamüstü. Daha da düşecek zaten hava. Şimdi ben bu tavuk işini becerdim sanırım. Gayet güzel ayıkladım. Şöyle yaptı Aylin Hatun da. Kemikleri dedi haşlayacağım dedi. Biraz et de bıraktım çok az üstünde.
Onu ne yapacaksın Aylin Hatun?
Pilava koyacağım.
Pilav suyu. Pilava su.
Evet.
Suyunu yapacakmış. Şimdi ben doğrusu ilk defa <coughs> tavuğun etini kemiğinden sıyırdım.
Gayet de güzel oldu vallahi.
Güzel sıyırmışım. Biz çok tüketmiyoruz ama yani hep söylerim. İstersem her şeyi yapabilirim diye. İnsanoğlu isterse her şeyi yapabilir diye. De- demek ki neymiş Aylin? İstemiyormuşum ben. <laughs> Yapmayı istemiyormuşum arkadaşlar.
Ben de aynı fikirdeyim.
<laughs> Gayet başarılıydı yani.
Biraz acı olacak ama.
Şimdi sote gibi mi yapacağız bunu? Böyle domatesli, biberli falan mı yapacağız?
Sote, sote yapabiliriz. Veya direkt kavurabiliriz.
Sote yapalım. Sote, biberli, domatesli.
Sote. Ha.
Öyle çekti canım.
Tamam canım.
Sabahleyin de güzel bir yumurta yapmıştı o biberli domatesli falan. Hala tadı damağımda. Şimdi de bunu da öyle bir sote yapalım bakalım.
Yarın da yaparız. Var malzememiz.
Tamam canım.
Güzel oldu.
Böyle arkadaşlar. Akşam oluyor, gün batıyor. Neşemiz yerinde. Allah herkesin neşesini daim etsin.
Amin. Amin.
Memlekete döndük yine. İşleri bana yıkmaya başladı Aylin Hanım.
Allah Allah. Nasıl yani?
Bilmiyorum vallahi. Bak çalışıyorum sürekli.
Bak şimdi.
Daha düne kadar...
Hayır. Sen hep yapıyorsun ki zaten.
Arkadaşlar bakın şimdi. Bakın gençler toplanmış orada. Jiple geldiler sıcak kaynar suyun çıktığı yere. Parti veriyorlar orada. Ben de burada yemek için şey hazırlıyorum. Salatayı yapmış hanım.
Evet. Ama o gençler diyorsun.
<laughs> Gençler
yirmili yaşlar onlar. Senin yaşın artık elliye yaklaştı.
şaka bir yana yaptı sağ olsun, her şeyi yaptı. Ben de bu sotenin şeylerini yapayım dedim. Kıyamıyorum ona. Böyle gün batıyor. Nefisiz. Yemeği vallahi göstereceğim çünkü benim katkım çok fazla olduğu için gösterme ihtimalim yüksek. Öf öf, nasıl doğramış, kim doğramış bunları?
Ay ay yerim ben o doğrayanı.
Belki bunları da doğradım.
Şimdi bunları katıyoruz içine.
Kat bakayım hadi, hepsi bir arada yapacağız bu sefer, nasıl olacak?
Evet evet gayet güzel olacak.
Karıştırayım karıştırayım.
Yani kızarımsak kaldı. Ağzını açacağız.
Oo, mis olacak. Yağ koyacağız mı bir daha?
Koyduk zaten.
Koydum, tamam.
Gerekirse birazcık tereyağı koyarız. Tamam.
Tamam aşkım, tereyağı koyarız, lezzet katar.
Hı hı.
Baharatlarını sonra mı koyacağım?
Azıcık koyalım tuz. Daha da erisin.
Ellerinize sağlık efendim Aylin Hanım.
Sizin elinize sağlık. <laughs> Hepsini sen doğurdun, ben sadece
Yok sen vallahi hiç oturmadın ya. Hiç oturmadın karıcığım.
karıştırdım ya. Olur mu? Ya oturunca iş olmuyor değil mi?
Bak hava düştü iyice. Gün batımına bak.
Oturduğun anda iş yok demektir.
Evet arkadaşlar. Final böyle. Yunan'ın tavuğuyla Türk'ün rakısı birleşince nasıl bir şey ortaya çıkacak göreceğiz arkadaşlar. Yunan'ın tavuğu, Türk'ün rakısı. Market tavuğu. Çok iyi olacağını düşünmüyorum ama Ayloş çok nefis yaptı vallahi. Ben de güzel doğramışım değil mi?
Canım sen yaptın sayılır ya. Ben hepsini birleştirdim sadece.
Yok canım.
Sen kestin hepsini.
Canım benim, eline sağlık. Yeminle lokum gibi olmuş.
<laughs> Hayatımda yediğim en güzel tavuk mu?
Çok güzel, eline sağlık.
Değil mi? <laughs>
Vallahi gayet güzel, onu söyleyebilirim Ayloş. Nefis olmuş.
Nefis, afiyet olsun.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Good morning.
Morning.
Ayloş Hatun. Hadi sekiz saat uyuduk ha. on birde falan mı yattık?
Ama uyuyamadım gece ya.
Vallahi ben mis gibi uyudum. Mis gibi uyandık arkadaşlar, bakın. Saat yedi, yedi buçuğa geliyor. İki buçuk üç saat yolumuz var işte. Gidelim bir marinaya, temizlenelim. Brandamızı falan yıkayalım. Tuzlu su oldu baya. Şimdi bir kahve suyu. Ondan sonra ortalığı net edeceğiz. Hemen gideceğiz. Ben de kalkalı daha üç dakika oldu.
Seyir hazırlıkları. Camlarımız çiğ olmuş.
Evet sevgili dostlar, görüyorsunuz mis gibi bir sabaha uyandık. Güneşin doğuşuna bakın. Bu harika koydan ayrılacağız. Şimdi marinamıza gideceğiz. Bir iki saat duracağız marinada sadece. Dostlarımızla birlikte ayrılacağız. Yine başka bir koya gideriz. Oldu o zaman, selametle. Görüşürüz bakalım. Oltamızı atacağız. Yolda balık falan gelirse onu da size çekmeye çalışırım. Bay bay.